Herkese selamlar. Yöresel bir çorba olan gendüme çorbası için bir çay bardağı aşurelik buğdayı iyice yıkayalım. Bir tencereye alalım. Üzerine 1 litre kadar su ilave edip buğdayları pişmesi için ocağa alalım. Buğdaylar pişerken 3-4 yemek kaşığı süzme yoğurdu bir kaseye alalım. Üzerine bir yemek kaşığı un, bir tane de yumurtayı alıp yoğurt ve malzemeleri iyice karıştıralım. Kendi mayaladığınız yoğurttan kullanırsanız yoğurdun katı tarafından kullanmayı tercih edin. Haşlanan buğdayların üzerine yarım çay bardağı haşlanmış nohut, yarım çay bardağı haşlanmış fasulyeyi de ilave ediyorum. 1-2 yemek kaşığı zeytinyağı eklediğim yoğurda karıştırmaya devam ediyorum. Pürüzsüz bir kıvamı olmalı. Bu şekilde iyice çırpmış olduk. Haşlanan buğdayların suyundan bir kısmını yavaş yavaş yoğurtlu karışımın üzerine alarak yoğurdumuzu hem biraz ısıtalım hem de kıvamını biraz açmış olalım. Buğdaylar yaklaşık yarım saat boyunca kaynadı. 1-2 kepçe suyundan yoğurdumuza bu şekilde karıştırıyoruz. Piştiğinden emin olduğumuz buğdayın üzerine karıştırmış olduğumuz yoğurtlu karışımı yavaş yavaş ilave ederek bir taraftan da karıştırıyoruz. Tamamını ilave ettikten sonra kaynayana kadar aynı yönde karıştırmaya devam etmeliyiz. Aksi takdirde yoğurdumuz kesilebilir. Çorbamız kaynamaya başladı. Altını kısalım. Bir müddet daha bu şekilde kaynatalım. Kaynayan çorbanın üzerine yarım çay bardağı haşlanmış yeşil mercimeği de ilave ediyorum. Yeşil mercimeği en son ilave ediyoruz. En çabuk pişen bakliyat olduğu için, erimesini istemediğimiz için. Çorbamız pişerken çeyrek çay bardağı sıvı yağ aldığımız tavanın içerisine yaban nanesi ya da yarpuz olarak bilinen naneden bir yemek kaşığı, bir yemek kaşığı da kuru naneden ilave edip bu şekilde yağda ısıtıp altını kapatıyoruz.
Çorbamıza yeteri kadar tuzunu ilave edip ara sıra karıştırıyoruz. Hazırlamış olduğum nanenin üzerine yarım çay bardağı soğuk su ilave ederek çorbanın üzerine döküyorum. Artık çorbamız yavaş yavaş pişmiş oldu. Pişmeye yakın çorbamıza 2 diş sarımsak rendesi de ilave ediyoruz. Tercihe bağlıdır. İsterseniz sarımsak ilave etmeyebilirsiniz. Artık çorbamızın altını kapatıp servise hazırlayabiliriz. Kış aylarında içinizi ısıtacak mis gibi yöresel gendüme çorbasını denemenizi öneririm. Gördüğünüz gibi kıvamı da lezzeti de harika bir çorba. Kıvamı da bu şekilde bol bakliyatlı, sarımsaklı, mis nane kokulu çorbamız hazır. Deneyen herkese şimdiden afiyet olsun. Kanalımıza abone olmayı, beğenip yorum yapmayı unutmayın. Hoşça kalın.